Tarihi, kültürel zenginliği ve bereketli topraklarıyla Balıkesir. Şehir medeniyettir diyerek çıktığımız yolda şehirlerimizi büyütmek ve geliştirmek için önemli projelerin altına imzamızı attık. Ulaşım, sağlık, eğitim ve spor başta olmak üzere her alanda milletimizin hizmetine sunduğumuz projelerle şehirlerimizi Türkiye Yüzyılı'na hazırladık. Bu kapsamda Balıkesir'de yol, kavşak, köprü ve bisiklet yolu projeleriyle hem şehirler arası hem de şehir içi ulaşımda güvenli ve konforlu seyahat imkanını tesis ettik. Şehir hastanesi, ilçe devlet hastaneleriyle ağız ve diş sağlığı merkezi gibi hizmetleri kullanıma sunarak şehrimizin sağlık altyapısını güçlendirdik. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'ni açtık, Balıkesir Üniversitesi'nin kapasitesini yükselttik ve her kademede açtığımız yeni okullarla eğitim öğretimde niteliği arttırdık. Spor tesisleri, gençlik merkezleri, e-spor dijital gençlik merkezi, avlu yaşam merkezi, kongre ve kültür merkezleri gibi projelerle şehrimizin sportif ve kültürel faaliyet alanlarını genişlettik. Mesire alanı ve millet bahçeleriyle hemşehrilerimizin sosyal donatı alanlarını çeşitlendirdik. Baraj ve rüzgar gülleriyle şehrimizin enerji üretim kapasitesini yükselttik. Turistik alanlarda gerçekleştirdiğimiz çalışmalarla şehrimizin turizm potansiyelini harekete geçirdik. TOKİ konutlarını yaparak hemşehrilerimize güvenilir konutlarda konaklama imkanı sunduk. İnşa ettiğimiz kamu binalarıyla hemşehrilerimizin kamu hizmetinden pratik bir şekilde faydalanmasını sağladık ve yeni kamu misafirhanelerini hizmete açtık. Türkiye'nin en büyük hayvan barınağını tesis ettik. Türkiye yüzyılında da Balıkesir'imize hizmet etmeyi ve şehrimizin çehresini değiştirmeyi sürdüreceğiz. Doğru zaman, doğru adam. Doğrusu AK Parti.